Evet arkadaşlar merhabalar. Bu anlattıklarım kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Bu anlattıklarıma göre işlem yaparsanız zarara uğrayabilirsiniz. Eğer analizimi beğeniyorsanız videonun altında bulunan katıl butonuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Beraber bolca bir hisse kontrolünü yapacağız. İlk başta Edip'le başlıyorum. Edip'te ben tabii ki de bu hisselerin çizimlerini daha önceden hazırladım ki daha hızlı bir şekilde geçebilelim diye. Bu şekilde bir direncin olduğunu hayal ediyorum. Geçmişten gelen baktığınız zaman yatay bir şekilde dokunuşlarımız nizami bir şekilde dokunmuş ve bunun üstüne çıkamamış. Tekrardan Edip hissesi bu direnci dokunduktan sonra kalıcı olamamış ve tekrar geri gelmiş. Şimdi burada farklı olan bir şey, aynı zamanda geldiği nokta bizim önceki zirvemizin destek noktası. Şu anda burası destek olarak bize kaldı. Bakın buraya dokunuş yaptığı için ve yukarı çıktığı için artık burası bir destek oldu. Yani hisse üç sıfır dokuzun altına inmediği sürece veya üç otuz sekizden üstüne çıktığı sürece de yine farklı görünümler sahip olabilir. Hacimlere baktığımız zaman geçmişe nazaran daha güçlü, daha sağlam bir şekilde bu sefer dokunuş yapıyor. Bakın buradaki dokunuştaki hacim mumlarına böyle gözünüze bakın. Buradaki dokunuşlardaki hacim mumlarına dokunuşa bakın. Aynı şekilde buraya da bakabilirsiniz. Edip'te biraz daha farklı bir haller burada gözükmekte. İndikatörlere baktığımız zaman A D X'imiz gayet kuvvetli. Buradayken bakalım değerler kaçmış? otuz üçlü rakamlardaymış. Şimdi dokunduğu zaman kırk üçlere kadar gelmiş. Bir tık daha kuvvetli. Vortex'imiz mavi ve kırmızı son düşüşle beraber birbirine uzaklaşma ama hala arasındaki boşluk gayet yeterli durumda. Bollinger'e bağlı indikatörümüz şu an sata geçmemiş ama geçecek algısı vermekte. Belki dört saatlikte geçmiştir. Evet, dört saatte bu noktada satışa geçmiş. Ne zaman ki direncin altına düşmüş ve sat sinyaline doğru geçmiş. Ama ve lakin Vortex tamamen kopmuş diyemeyiz. Bu aradaki değerlere göre size takip edebilirsiniz. Ben buradan Alcar'a geçiyorum. Alacro Care'ı aynı şekilde bu şekilde bir kanal hayal ettim ben. Kanal girdikten sonraki hareketleri bu şekilde hayal ediyorum. Bir Fibonacci çektiğimiz zaman ise bizim şu anki en yakın desteğimiz yüz on yedi nokta üç T L olarak yorumluyorum. Üst kanal direncimiz ise yüz yirmi dokuz nokta altı. Eğer bu yüz yirmi dokuz üstüne çıkarsa kanal dışına çıkmış olacak. Geçmişi incelediğimiz zaman da herhangi şekilde bir değer yok. Zaten hisse aslında her çıkışla beraber kendi zirvesini şu anda yeniliyor. İndikatörlere baktığımız zaman Vortex muazzam bir şekilde açılmış durumda. A D X'imiz otuz üçlerde, yani trend kuvvetimiz gayet yükselenle beraber yine yükselişe geçmiş ve kuvvetli. Herhangi şekilde bir problem burada yok. Diğer indikatörümüz M A C D ise yine aynı şekilde gayet kuvvetli bir şekilde kafasını yukarı döndürmüş ve güvenli bir şekilde devam ediyor. Bu da dediğim gibi rakamlara göre takip edebilirsiniz. Ben buradan LuxEK'ya geçiyorum. Lüks Kalife zaten bu hisseyi galiba bu noktalardan falan paylaşmaya başladım. Yine bu kanalın nizami şekilde çalıştığını ben hayal ediyordum ve bu tepe noktalarına geldiği zaman yine Twitter'dan bu görüntüyü attım ki arkadaşlar kendilerince önlem alsınlar diye, stop belirsinler diye. Kanalın çalıştığını hayal ediyor isek buradan bir düşüşle beraber yirmi altı nokta yirmi sekize kadar bir dokunuş, dokunuşla beraber tekrardan yukarı doğru sekebilir. Tabii ki de yine stop noktalarınızı belirtmeniz sağlıklı olacaktır. Trendimiz gayet kuvvetli kırk iki. Evet, burada bir sat sinyali geçmiş ama olayı tamamen kopartmamış. Bakın kırmızı yine hemen aşağı doğru kafasını eğmiş, mavi ne kadar kaçsa dahi. Bu yine güzel bir şey. M A C D'li de yine şu anda herhangi bir şekilde güvenli bir al sinyali yok. Ama buradan bir dönüş hayal ediyorsak oraya bir alarm kurmamız daha sağlıklı olacaktır. Bollinger'e eklediğim zaman ise bakın ne zaman daraldığı zaman dip noktasına değmiş burada. Tekrar daralmış, dip noktasına değmiş, tekrar daralmış, daraldığı noktada dip noktasına değmiş. Tekrardan bir daralma hareketi geliyor. Bu daralma hareketiyle beraber tekrar buraya değdiği an hareket bekleyebiliriz. Buna göre takip edebilirsiniz LUKSK'yı. Ben buradan B R Yat'a geçiyorum. Borusan Yatırım beraber incelemeye devam edelim. Uzun zamandan sonra yine tekrar kendi zirvesini yapan bir hisse. Çünkü geçmişini incelediğimiz zaman yine böyle bir zirve yok ama nizami bir şekilde yükselişe başlayan bir hisse iki bin on dokuz Kasım'dan beri. Burada yapacağımız tek şey bizim, ben trend temelli bir Fibonacci çektim. Bu nasıl oluyor derseniz yine hissenin şu noktasından aldım. Bakın buradan aldım. Hissenin tepe noktası ve en yakın dip noktasını çektiğim zaman bu şekilde bir Fibonacci bana verdi. Ve baktığınız zaman gayet dokunuşlarımız nizami şekilde takıldığı nokta sıfır nokta altı yüz on sekiz bakın ne kadar oyalanmış burada. dört mumluk bir dokunuş var. Ve sıfır nokta yedi seksen altıyı kırdıktan sonra da şu anda yüz seksen üç nokta sekiz T L olarak önündeki direnci gözükmekte. Kısadaki desteği yüz kırk nokta dört olarak gözüküyor. Borusan'ın indikatörlerine baktığımız zaman A D X'imiz trendimiz gayet kuvvetli kırk beş nokta altmış yedilerde. Vortex artık kendini kopartmış. Yani muazzam büyüklükte. M A C D de gayet problemsiz bir şekilde devam ediyor. Hacimini incelediğimiz zaman ise gayet yükselen bir hacim devam etmekte. Herhangi bir şekilde bir bozulum burada da şu anda görmekte. B R Yatır'da bu şekilde takip edebilirsiniz. Ben buradan Nugyo'ya geçiyorum. Nurol Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı bu şekilde bir hayali yeşil bir çizgi çizdim. Neden diyeceksiniz? Bakın dokunuşlarım nizami ne zaman buraya gelmiş, biraz oyalanmış ve tekrar sekmiş. Şimdi tekrardan buraya oyalanmış ama burada hem sıfır nokta yedi seksen altı yani dönüş beklediğimiz Fibo rakamı olarak düşünüyoruz biz bunu. Hem de trendin arasında bir sıkışma var. altı nokta seksen üç üzerindeki dokunuşları fazlalaştırırsa hem sıkışmadan kurtulur, belki de aynı hareketleri yapabilir gibi bir hayal kurmaktayım. Burada baktığınız zaman hissemiz trend düşerken A D X zayıflamış. Eğer biraz yeşil mumlarla beraber kuvvetlenirse gayet güzel olacaktır. Vortex tabi sat sinyaline geçmiş ama tamamen artık çok büyük böyle koparmış değil. Biraz daha böyle zamanı var gibi. Yani şuraya baktığımız zaman on üç Ağustos'tan yirmi bir Ağustos'a kadar ortalama yedi sekiz seansta bu da oyalanmış. Yani bir dört seans daha belki eğer bu da kuvvetlenirse onun için daha sağlıklı olacaktır. Hacimsel olarak baktığımız zaman hisse düşerken hacimde burada azalma var. Yine burada bir mal toplama olarak değil, gayet normal bir düşüş, bir düzeltme olarak yorum yapabiliriz. Yine buna göre takip edebilirsiniz.
Ben buradan Safkar'a geçiyorum. Safkar Ege Soğutmacılık. Yine bu şekilde bir benim trendim vardı. Kanalımız var diyeyim, daha doğru olur. Kanallar nizami şekilde dokunuşlarımız yeterli sayıda var. Ve ben bu kanalın buna istinaden çalıştığını hayal ediyorum. Baktığın zaman gayet yeterli dokunuşlar. Yani bir veya iki tane değil, gayet dört ve beş tane dokunuşumuz var. Bu şekilde kanal yukarı tepesine dokundu. Üstünde kalıcılık sağlayamadı ve tekrar geri geldi. Şimdi burada mini bir yükselen hayal edersek beş nokta altmış yedi en kısadaki desteği. Yani eğer buradan tepki alabilir ise tekrardan bu noktaları teyit edebilir. Ama alamazsa dört otuz üçe kadar tekrardan indirebilir. Tabii ki de bunu takip etmemiz gerekiyor. Buna göre stop noktalarımızı belirlememiz gerekiyor. Düşen trendle beraber A D X'imiz daha çok zayıflamadı. Bakalım eğer düşecek mi çıkacak mı ona göre inceleyeceğiz ama şu anda kuvvetli. Vortex'imiz evet mavi kırmızı birleşmeye doğru kafalarına eğilmiş durumda. Şu an M A C D'miz de ufaktan böyle tekrardan sata doğru geçti. Tabii ki de şu hareket yapabilir. Yani tekrardan sata doğru geçecekken toplaya da olabilir. Tam olarak satı daha onaylamadı. dört saatli satlar var. Şu anda hem Vortex'te hem M A C D'de ve A D X'i zayıflama var ama günlüğü daha gelmedi. Yani beş nokta altmış yedi de burada bize güzel bir destek olabilir. Yine bu görüntüye göre takip ederseniz sizin için daha sağlıklı olabilir. Ben buradan EUKYO'ya geçiyorum. Şimdi EUKYO burada bizim en önemli baz alacağımız şey geçmiş. Geçmişe baktığımız zaman hissemiz iki bin on iki yılından itibaren yatay bir seyirde bağlanmış. Yani Allah korusun bu arada mal alan bir insan yani maliyet düşürmediyse evli kalmış, sekiz senedir beraberler. Yani büyük ihtimalle maliyet düşürüp herhalde karını almıştır diye düşünüyorum. Şimdi bizim asıl baz alacağımız şey burada geçmiş tabii ki de. Yani haftalık bazdayım ve baktığımız zaman şu an kapanış yaptığı noktalar tam olarak, hatta size şöyle bir çizgi atayım. Şu anda kapanış yaptığı nokta burası. Yani bizim geçmişte yükselişe bakın, yani neredeyse dokunacakmış gibi ama hisse yükselirken ve aşağı doğru sarkmaya çalışırken bu noktada bir takılmış. Yani aslında bu nokta önemli bir nokta geçmişte yorumlayabiliriz. Diğer noktalar neresi? Aynı şekilde buraları baz alabiliriz. Yani üç nokta sıfır yedi yukarı doğru çıkmaya devam ettiğimizde bu nokta bence önemli. Bakın yeşil dokunuş var, kırmızı buraya dokunuş var. dört doksan bir tarzında bu rakamları kaydedip bu rakamlara göre ileride eğer bir yükseliş olursa işlem yapmanız sizin için daha sağlıklı olabilir. Kısa vadeye şimdi günlüğe geldiğimiz zaman ise ben yine burada bir Fibonacci çektim ve bu Fibo'ya göre hissenin iki nokta doksan sekize kadar gitmesi beklenmekte. Tam bir çıkış yapacakken iki nokta kırk beş bizim desteğimiz tekrardan geri geldi. iki nokta kırk beş üzerinde kaldığı sürece herhangi bir şekilde açıkçası bir problem görmüyorum. Gayet normal. Çünkü bu da bir Fibo desteğimiz zaten. Geçmişte de Alt bir rakamımız iki otuz iki olarak burada gözükmekte. İndikatörlere baktığımız zaman A D X'imiz gayet kuvvetli. Yukarı doğru bir çıkışı destekliyor şu an. Vortex evet kırmızı yukarı doğru çıksa dahi mavinin aşağı düşüş oranı çok az. Şu anda M A C D'li indikatörümüz yine gene birleşmeye doğru gidecekken bakalım o da ne yapacak? Tekrardan bir geri dönüş yapacak mı? Yoksa tamamen sat sinyaline geçecek mi? iki kırk beş burada önemli destek noktası olarak belirtebiliriz. Biz buradan Flap'a geçiyoruz. Flap da son günlerde çok fazla konuşulan hisseler arasında özellikle beyaz tavan yapmaya başlayınca hemen tabii ki de Flap'ın da bir konulara geçmeye başladı. Şimdi öncelikle ben burada trend temelli Fibonacci'mi gizleyeyim ve baktığımız zaman görüntü burada zaten net bir şekilde belli. Yatay bir seyir, bir patlama, tekrardan yatay bir seyir olarak inceleyebiliriz. Burada tabii ki de baz alacağımız noktalar var. Buna göre incelemeye devam edeceğiz. Şimdi bizim kapanış yaptığımız yer beş nokta yirmi beş. Peki geçmişte beş nokta yirmi beş bize neyi anlatıyor? Bakın çizgi zaten hayali bir şekilde var, ince. Yaklaştırıyorum. Bakın dokunuşlara bakın burada. Hisse hem çıkmış, çıktıktan sonra tekrar dokunuş, tekrar dokunuş ve devam etmiş haliyle. İnerken şu anda kapattığı yer bir dokunuş, iki, üç, dört, beş. Sekiyor yukarı doğru, tekrar aşağı geliyor. Tekrar bir çıkma isteği var. Hatta tekrardan bir çıkma istekleri var ama tutunamıyor ve düşüş devam ediyor. Yani geçmişte de on altı Aralık iki bin on dokuzda da aynı noktalar test edilmiş ama oralar delememiş. Yani şu an kapattığı yeri tesadüf olarak önemsememezlik yapmayın. Çünkü kapattığı yer önemli. Eğer beş yirmi beşin üstüne kırarsa buradaki ilk direncimiz büyük ihtimalle yedi elli yedi altmışlara kadar olabilir. Tabii ki de bunu Fibonacci biz çekeceğiz. Şimdi trend temelli Fibonacci çektiğim zaman trendimin başladığı nokta bu nokta ve dip noktası olarak aldığı zaman beş yirmi sekiz olarak burada sıfır nokta yedi yüz seksen altı Fibo'su karşımıza çıkıyor. Zaten kısa bir yükselen bu trendimiz vardı. Bu üst yeşil çizgimiz de bizim direncimizdi. Gizli hayaliydi. Onu kırdık. Şimdi beş yirmi sekiz üzerine çıktıktan sonra beş seksen altı ve yedi elli üç. Az önce bahsettiğim gibi zaten hayali olarak bakın bu noktalar da bizim için önemli. yedi elli üç olarak gözükmekte. İndikatörlere baktığımız zaman A D X genel olarak bu rakamlara göre şu anda olduğu yer Fibonacci'ye göre biraz zayıf. Ama ve lakin kuvvetlenme isteği var. Kuvvetlenmesi daha sağlıklı olacaktır. Vortex böyle muazzam bir şekilde olayı kopartmış daha değil. Yine temkinli olmakta fayda var. M A C D de daha yeni alıma geçmiş gibi gözükmekte haftalıkta. Günlüğe baktığımız zaman günlükte daha kuvvetlenmeler var. Vortex biraz daha burada açılmış ve M A C D daha rahat bir şekilde al sinyale geçmiş gibi gözüküyor. Burada dediğim gibi bu rakamlara göre takip edebilirsiniz. Ben buradan Etyat'a geçiyorum. Etyat yine haftalıkta inceleyeceğim çünkü geçmiş yine bizim için çok önemli. Bakın ben burada yine trend temelli bir Fibonacci çektim. Bu Fibonacci'ye istinaden çektim tesadüf olarak üç nokta altmış sekiz iki bin on bir yılında aynı dokunuşu yapmışız. Ve tekrardan üç nokta altmış sekize bir dokunuş geldi. Şimdi geldikten sonra tutunamamış ve geri salmış. Burada yine bizim dikkate alacağımız nokta burası bizim gizli bir hayali dirençti. Şimdi destek oldu. Neden? Bakın sekti ve üstüne kapanış yaptı.
Yani diyebiliriz ki tahmini olarak iki altmış altı, iki altmış yedilerin altına önümüzdeki hafta sarkmaz ise bu sefer düşme değil de belki çanak yapabilir tarzında bir görünüm burada vermekte. Günlükte incelediğimiz zaman indikatörlerde A D X gayet kuvvetli ve hisse inerken hemen kafayı biraz yatay çevirmiş. Bu gayet güzel, çok kuvvetli olması dahi. Vortex tam olarak sat sinyali değil ama sata doğru bir ilerleyiş var. dört saatlikte sata geçmiş durumda. Eğer bu trendimiz bizim desteğimiz çalışır ise ve üstüne kapanış yaparsa o zaman daha sağlıklı olacaktır. M A C D'miz de şu an sat sinyali değil ama biraz daha kuvvetli bir şekilde gözüküyor. Hacimleri incelediğimiz zaman yine geçmişte o dokunuşu hacimle inceleyelim. Bakalım o zaman kıramamış ama hacimsel fark var mı? Örnek veriyorum, bakın çıkıştaki hacim mumlarına bakın burada. Aynı şekilde bakın burası çıkış trendindeki hacim mumları. Burası da çıkış trendindeki hacim mumları. Sanki geçmişe göre biraz daha kuvvetli, biraz daha böyle toparlayıcı bir şekilde gelmiş. Uzaktan baktığın zaman eşit bir şekilde daha bariz bir şekilde fark var. Eğer bu desteğin üzerinde kalıp üç on birin üzerine çıkabilirse daha sağlıklı olacaktır. Ben buradan Martı'ya geçiyorum. Martı da yine haftalık bazda bizim için önemli rakamlardan bir tanesi. Bu zaten bizim burada direncimizdi ve geçmişte de aslında buraların önemli olduğunu görüyoruz. Çünkü bir nokta yirmi yedi T L bakın hisse üstüne çıkıyor, dokunuşlar yapıyor, aşağı doğru sarkıyor. Tekrardan bir çıkma isteği var iki bin on yedi yılında. Tekrardan burada var Ocak ayında ve tekrardan çıkışı yapıyor, tutunamıyor ve aşağı salıyor, bir daha oraya geliyor. Şimdi hisse bir nokta yirmi yedinin üstüne çıkarsa burada rahatlayacaktır. Hatta burada çok farklı bir şekilde bir Fibonacci çekelim. Geçmişten çekelim. Şöyle fit düzeltmesini aldım ve iki bin on yılında aldım. iki bin on yedi şu andaki en dip olarak burada gözüküyor. Buraya bir Fibonacci çektiğimiz zaman hissenin önündeki ilk direnci bir nokta otuz üç olarak gözükmekte. bir nokta otuz üç bakın buralarda dokunuşlar nizami tam gelecekken sekmiş. bir yirmi yedi üzerine kalıp bir otuz üçe geçebilirse sırayla bir altmış bir ve iki kırk bir yeni zirveler yapabilir. Zaten nizami şekilde Fibonacci burada çalışmış. Fibonacci'ye göre de işlem yapılabilirmiş. İndikatörlere baktığımız zaman günlükte bakalım yakın zaman diliminde nasıl şu anda. Çıkışla beraber çok yeterince kuvvetlenmemiş. Hala biraz zayıf, biraz da kuvvetlense daha sağlıklı olacak. M A C D çok kararsız. Yani al vermiş, sat vermiş, şu an al vermiş ama umarım ki sata geçmez. Vortex de yani çok fazla kopartmış diyebiliriz. Mavi biraz daha fırlasaymış daha sağlıklı olacakmış. Yine ara nokta olarak burada gözükmekte. Buna göre değerleri kullanabilirsiniz. Buradan Marshall'a geçiyorum. Marshall'da yine ben trend temelli bir Fibonacci çektim. Trendimin başlı nokta buraya baz aldım. Tepe noktası ve dip noktası olarak belirlediğim zaman burada üç yüz altmış beş T L bizim desteğimiz. üç yüz doksan yedi T L'de şu anda direncimiz olarak gözükmekte.
A D X'e baktığımız zaman yani hisse çıkarken maalesef A D X biraz zayıflamış ama hala elli rakamlarda. Vortex tam sata geçecekken yine toparlamış ve kendisini ayırmış. Yine bu rakamlar bizim için önemli. Buralar tutunduğu sürece güçlenecektir ama hacimde çok fazla bir artış yok. Bollinger'e baktığımız zaman ise hala yükselişi destekliyor gibi gözükmekte. Yine buna göre işlem yapabilirsiniz. Şimdi bu kadar, teşekkür ediyorum.
Shutterstock Music.